Dünyanın su kadar kıymeti yok. Harun Reşit ile Şakik-i Belhi Hazretleri sohbet ediyordu. Bir ara Hazret, "Ey halife, farz et ki büyük bir çölde kaybolmuşsun. Susuzluktan ölmek üzeresin. O anda birisi gelip elindeki su dolu kırbayı sana satmak istese kaç para verirsin?" diye sordu. Halife gülerek, "Ne kadar isterse veririm," dedi. "Peki o suya karşılık servetinin yarısını isterse verir misin?" "Veririm." Hazreti Şakik, "Doğru söyledin," dedi ve devam etti. "Ey halife, diyelim ki servetinin yarısıyla o suyu alıp içtin ve bir müddet daha yaşama imkanı buldun. Fakat az sonra içtiğin suyu çıkarman gerekir. Ama buna muvaffak olamazsan, bütün uğraşmalarına rağmen idrarını yapamazsan ve adeta ölecek hale gelsen, o anda yine birisi karşına çıkıp seni tedavi edebilirim, ancak servetinin öbür yarısını isterim dese ne dersin?" Halife hiç düşünmeden elbette razı olurum dedi. Bunun üzerine Şakik-i Belhi, "Öyleyse ey emirül müminin, önce içtiğin, sonra da idrar yoluyla dışarı attığın bir yudum su kıymetinde bile olmayan servetine sakın güvenme. Hiç kimseye karşı mal, mülk ve servetinle övünme" buyurdu.